Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır yapmadığım film önerisi videosuyla tekrardan karşınızdayım. Fakat bu seferki filmlerimiz yaklaşmakta olan Noel'e özel olacak. İzlemeden Noel'i geçirmemeniz gereken on film önereceğim. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Diyelim hemen videoya geçelim. İlk filmimiz Krampus filmi. Yılbaşını bir kabusa çeviren Krampus filmi, küçük bir kasabada yaşayan Max ve ailesinin sakin bir yılbaşı geçireceklerini sanarken insan yiyen oyuncak ayılarla, kötü kalpli kurmalı oyuncaklar ve eski tarihlerden beri dünya üzerindeki hükmünü sürdüren kana susamış bir şeytanla savaşmak zorunda kalışlarının hikayesini işliyor. Korku komedi türündeki bu film yılbaşı huzurunu bir hayatta kalma mücadelesine çeviriyor. İkinci filmimiz Christmas Chronicles. Gizlice Noel Baba'nın kızağına binen iki kardeşin macera dolu yolculuğunu konu ediyor. Tüm çocukların heyecanla beklediği güne az bir zaman kalmıştır. Kat ve ağabeyi Ted'in en büyük hayali olan Noel Baba'yı görebilmektir. Kardeşler Noel Baba'yı görebilmenin yanı sıra onu kameraya çekmeyi de planlarlar. Noel arifesinde Noel Baba'nın gelişini gözetleyen Kate ve Teddy gizlice kızağa biner. Çoğu çocuğun hayalini yaşayan kardeşler oldukça heyecanlıdır. Fakat bu macera dolu yolculuk birçok sorununa neden olur. Noel Baba'nın kaza yapmasına neden olan kardeşler Noel'i büyük bir tehlikeye atar. Onlar ne yapıp ne edip her şeyi yoluna koymalı ve Noel'i kurtarmalıdırlar. Üçüncü filmimiz Almost Christmas. Walter bir yıl önce karısını kaybeden emekli bir otomotiv mühendisidir. Şimdi tatil zamanı gelmiştir. Dört yetişkin çocuğunu ve ailenin geri kalanını geleneksel bir kutlama için evine davet eder. Zavallı Walter, kızları Rachel ve Charlie ile oğlu Christine ve Evan'ın birlikte beş günlerini aynı çatı altında geçirmesini gerçek bir Noel mucizesinin olacağının da farkındadır tabii ki. Dördüncü filmimiz Kara Noel. Hawthorne Koleji tatil günlerinde sessiz, sakin bir yere dönüşür. Okulun öğrencilerinden Riley Stone, Marty, Chris ve Jesse güz döneminin sona ermesinde bir partiyle kutlamaya karar verirler. Ancak okulun beklenmeyen ölümcül bir misafiri vardır. Siyah maskeli bir sapık okuldaki kızları birer birer avlamaktadır. Kurban olan kadınların sayısı arttıkça okuldaki diğer kızlar gibi Riley ve ekibi de büyük bir paniğe kapılırlar tabii ki. Kızlar artık kime güvenip kime güvenmeyeceklerini bilemeyecek haldedirler. Katilin de bilmediği ve öğrenmesi gereken çok önemli bir şey vardır. Yeni nesil kadınlar çaresiz bir şekilde ölüm beklemiyor, karşılık veriyordur. Bu savaşı bitirmek için öğrenciler ellerinden geleni artlarına koymayacaklardır. Beşinci yılbaşı filmimiz Happiest Season. Kız arkadaşını evlenme teklif etmeyi planlayan genç bir kadına odaklanıyor. Kız arkadaşının ailesinin her yıl bir araya geldiği günü kafasına koyan kadının planları beklenmedik bir gelişmeyle alt üst olur. Kız arkadaşının ailesi muhafazakardır ve kızlarının lezbiyen olduğundan haberleri yoktur.
Bu durumda acaba ne yapacaklardır? Altıncı filmimiz Çılgın Bir Gece. Uzun yıllardır arkadaş olan Ethan, Isaac ve Chris on dört yıldır her yılbaşını gecesini birlikte geçirmeye alışmıştır. Ancak artık yaşlarının büyüdüğünü ve farklı sorumlulukları olduğunu fark etmeye başladıklarında ise yılbaşı gecesini son kez birlikte geçirmeye karar verirler. Bu gecenin olabildiğince özel olabilmesi için de çılgın bir partiye katılmaya karar verirler. sekizinci filmimiz Elf. Buddy, Kuzey Kutbu'nda büyümüş bir elf olmuştur. Fakat boyu büyümeye başlayınca esasında bir insan olduğu ortaya çıkar. Ve Buddy tasa tarağı toplayıp New York'a gelir. Amacı babasını bulmaktır. Kendi büyüdüğü dünyaya benzemeyen New York ona bir baba, yeni bir anne ve bir kardeş kazandırır. Fakat bu insanların Noel'e inançları zayıftır. Ve Buddy bu en çok buna şaşırır tabii ki. Dokuzuncu filmimiz Zoraki Tatil. Kimse tatilleri Brad ve Kate'den daha çok sevemez. Her Aralık ayının yirmi beşinde San Francisco üst tabakasına mensup bu, bu mutlu ama evli olmayan çift, tanışmalarından bu yana her sene sürdürdükleri bir tatil geleneğini kucak açarlar. Güneşli, egzotik bir yerde rahatlatıcı, eğlence dolu bir gezi için ailelerini geride bırakırlar. Gittikleri yerde havuz kenarında margaritanın yudumlar ve mevsimin tadını çıkarırlar. Çünkü bilirler ki evlerindeki dört unsurun yarattığı kaos ve keşmekeşten uzaktırlar. Boşanmış anne babalar, sürekli didişen kardeşler, kontrolden çıkmış çocuklar ve Noel'de her ailenin değişmezi olan küskünlükler ve rahatsız anlar. Ama bu yıl öyle olmayacaktır. Şortlarını ve güneş gözlüklerini bavullarına koymuş olan Brad ve Kate, tüm seferlerinin iptal edilmesine neden olan sisten ötürü San Francisco havaalanında kısılıp kalırlar. onuncu ve son filmimiz belki birçoğunuzun bildiği Noel'in vazgeçilmez filmlerinden olan Grinch. Noel coşkusu Whoville kasabasının her sokağında müthiş bir şekilde yaşanmaktadır. Noel heyecanı artık çok yakındır. Kasaba halkının tek derdi diğer insanlara çok güzel hediyeler almaktır. Bu kasabaya Crumpet Dağı'nın tepesinden bakan Grinch ise Noel'den nefret etmektedir. Ve bu zavallı insanların neden bu kadar aptal göründüklerini sorgulamaktadır. Tek isteği onları Noel'i beklediklerine pişman etmektir. Grinch planını gerçekleştirebilmek adına elinde ne varsa yoksa ortaya koyacaktır. Evet dostlar, Noel'de izlemeniz gereken on film sıralaması bu şekildeydi. Siz bu filmlerden kaç tanesini izlediniz ve beğendiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşünceye dek. Hoşça kalın.